Merhaba değerli izleyiciler. Yine bir perşembe günü sizlerle birlikteyim. Haftanın sonuna yaklaşırken piyasalarda oldukça hareketlilik olduğu gözleniyor. Özellikle iç piyasada, borsada sert düşüşler olduğunu gözlüyoruz. Döviz fiyatlarında yukarı yönlü, hafif yukarı yönlü seyirler oluşuyor. Dış piyasalarda da altın fiyatlarında bir katılık var. Bütün bu gelişmeler çerçevesinde altın fiyatında borsadaki gibi sert düşüş olur mu sorusunun cevabını bu videoda bulacaksınız. Özellikle altın fiyatları neden yükseldi? Amerika'dan gelen olumlu ekonomik veriler altın fiyatının yükselişinde etkili oldu. Bundan böyle Şubat ayının ilk gününde yapılacak olan Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantısında daha önce 50 baz puanlık bir faiz artırımı beklenirken şimdi bunu son gelen ekonomik veriler çerçevesinde 25 baz puanla yetinir mi düşüncesi ve beklentisi oluşunca altın bundan olumlu etkilendi. Bir süreden beri geçen yorumlarda da belirtmiştim. Altın güçlü dolar ve yüksek faizin baskısı altındaydı. 2022'nin ikinci yarısında neredeyse hep bu şekilde konuştuk ve bu şekilde fiyatlar oluşmuştu. Dolayısıyla şimdi bu baskının biraz daha kalktığını gözlüyoruz. Bugün için önemli. Öğleden sonra akşam üzerine doğru bizim saatimizle 16.30'da yine Amerika'dan Aralık ayı enflasyon verisi açıklanacak. Eğer bu enflasyon verisi Ekim'deki, Kasım'daki gibi bir düşüş gösterirse, ki beklenti bu yönde, altın bundan olumlu etkilenecek. Ama bu beklenti satın alınırken zaten altın fiyatı bir miktar yükselmişti. Bu veri düşüş şeklinde açıklanırsa ilk etapta altın fiyatlarında bir miktar yükseliş olup sonra bir miktar düşme de olabilir. Çünkü bu beklenti satın alındığında borsa kuralına göre beklentiler satın alıp gerçekleşmeler satılır uygulaması veyahut da bu düşünce ortaya çıkabilir. Ve böyle olunca da hafif bir geri çekilme olabilir ama sert bir düşüş olacağı kanaatinde değilim. Dolayısıyla iç piyasada ise özellikle borsada son 3 günden beri çok sert düşüşler oldu. Bu düşüşler daha önceki düşüşlere benzer bir düşüştü. Toparlanması için de bir miktar tabii bu düşüşün yani alımlarla desteklenmesi gerekir ki yükseliş olabilsin. Bunun için de önümüzdeki haftadan itibaren borsada özellikle şirketlerin 2022 yılı bilançosu açıklanacak ve bilançosu iyi gelen hisselere doğru bir talep söz konusu olabilir ve borsada bu düşüşten bir miktar yukarı yönlü seyir izleyebilir. Ama Orası tabii daha kaygan bir zemin olabiliyor. Bunu altınla mukayese ettiğimiz zaman altında böyle bir sert düşüş olması şimdilik pek beklenmiyor. Ancak biraz önce bahsettiğim gibi Amerika'dan açıklanacak Aralık ayı enflasyon verisi beklentilerden daha az düşerse veya düşüşün çok sınırlı olması halinde bu kez yine 1 Şubat'ta yapılacak FED toplantısında 50 baz puanlık bir faiz artırımı beklentisi oluşur ki bu da altının bugünkü işte 1885 dolar seviyelerinden 1850 dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bunun tabii içeride dolar TL ile çarpanıyla da içerideki fiyatta da bir miktar geri çekilmeler olabilir. Dolayısıyla beklentiler daha ziyade Aralık ayı enflasyonun %6,5 seviyesinde olması bekleniyor. Daha önceki Aralık-Kasım ayı enflasyon verisi de %7,1 olarak gerçekleşmişti. Bunlar yıllık bazdaki enflasyon verileri. Dolayısıyla piyasa bugün gün sonunda açıklanacak bu ekonomik veriyi veyahut da enflasyonu beklerken bir miktar daha temkinli ve durağan bir seyir ons bazında izleyebilir. Tabii dolar TL bazında da küçük çaplı yükselişler devam ediyor. Özellikle de doların dış piyasalarda diğer para birimleri karşısında gerilemiş olmasına rağmen içeride bir taraftan kur korumalı mevduattan çıkışların olması, bir taraftan da özellikle reel sektörün aylık döviz ihtiyaçları nedeniyle bir miktar burada talebin olmasıyla beraber 18.96 TL seviyelerinden serbest piyasada güne başlayacak gibi görünüyor. Bunun da çarpan etkisiyle altını da bir miktar yukarı içeride çekebilir. Dün itibariyle özellikle altının 1152-1153 TL seviyelerinden işlem gördüğünü görmüştük ki orada da altının onsunun işte 1877-1883 dolar aralığında hareket ettiğini gözlemiştik. Akşam saatlerinde, daha doğrusu gece saatlerinde Amerika'da 1875 dolara kadar da gerileyen bir altın fiyatı gördük. Ama şimdi sabah saatlerinde Uzak Doğu ve Asya borsalarında 1883-1885 dolar seviyelerinden işlem görüyor. Bunun da iç piyasaya yansıması muhtemelen 1158-1160 TL seviyelerinde olacak. Yeni zirveler her gün görülüyor. Dolayısıyla işte bu yeni zirvelerde acaba borsada olduğu gibi çok hızlı yükselmişti, burada bir gerileme olur mu soruları akla geldi ve bunlar sorulmaya başlandı. Ama ben böyle sert bir düşüş olacağı kanaatinde değilim. Bir düzeltme söz konusu olabilir ama bu düzeltmeden sonra yine Amerika'dan gelecek ekonomik veriler, FED yetkililerinden ve başkanından yapılacak açıklamalar, ileriye dönük enflasyonla ilgili beklentiler altın fiyatını şekillendirmeye devam edecek ama bu sene için jeopolitik gerginlikler de bu Fiyatlamaya da gireceği için o bakımdan altında çok fazla bir düşüş beklenmiyor. Zaman zaman küçük çaplı düzeltmeler olması fiyatın sağlıklı çalışması açısından önemlidir. O bakımdan bu şekilde bakmak gerekir diye düşünüyorum. Eğer gerileme söz konusu olursa TL bazında o zaman ilk etapta 1150 belki de 1125 TL seviyelerine kadar kısa süreli bir geri çekilme söz konusu olabilir. Dolayısıyla yatırımcıların buna göre pozisyon almaları ve elinde altın olanların çok yükseldi, düşecekmiş şeklinde satışa geçeyim şeklindeki düşünceleri belki daha ziyade kaydi olan altınlarda yapılabilir bankalarda ama fiziki olarak bunu yapmak öyle çok kolay değil. Çok da tavsiye etmeyiz çünkü biraz altın kısa vadeli alsat yapacak bir enstrüman değil. Daha ziyade orta ve uzun vadeli ve hatta kar amaçlı değil, paranın değerini koruma amaçlı olması gerekir. Böyle olduğu zaman mağduriyet olmaz. O bakımdan böyle bakmak gerekir diye düşünüyorum. Hafta sonuna kadar işte tekrar hafta başında görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir seanslar ve bol kazançlar diliyorum. Hafta başında tekrar görüşmek üzere. Bu arada tabii ki altın tanıtımlarına da devam ediyoruz. Bunları da sizlere tanıtacağım. Değerli izleyiciler, bir süreden beri işte basılı altınları tanıtırken Cumhuriyet altınlarını tanıtmıştım. Daha sonra da Osmanlı dönemli altınlarına geçmiştik. Osmanlı dönemli altınlarından da son altı padişahın piyasada tedavülde alım satıldığını geçen yorumda da belirtmiştim. Ve bu çerçevede de özellikle de halk arasında çok fazla ilgi gören, alıp satılan Reşat altınından bahsetmiştim. Bunun içinde Sultan Mecid'den başlayan ve Sultan Mecid'den sonra Sultan Abdülaziz, Sultan Murat, Sultan II. Abdülhamit ve Sultan 5. Mehmet Reşat ve son padişah Sultan Vahdettin ile oluşan bir altın serisi var ki bunlar tedavülde alınıp satılabiliyor. Geçen yorumda özellikle Reşat liradan bahsetmiştim. Bu altın 1327 Hicri ve 1908 Miladi yılı olarak padişahın tahta geldiği o tarihi olarak basılmaya başlandı ve 10 yıl boyunca 1919'a kadar basıldı. 1919'dan 1923-22'ye kadar da Vahdettin altını basıldı. Dolayısıyla Reşat altının geçen hafta, geçen yorumda pardon, lirasını tanıtmıştım. Şimdi bulabildiğimiz kadarıyla size tedavülde çok fazla da bulunan bulunmuyor liranın dışındakiler. Bugün çeyrek ve yarımı tanıtmaya çalışacağım. Özellikle çeyrek altın yine meskuk şeklinde olanı daha çok piyasada işlem görüyor. Zinetleri yok denecek kadar az. Dolayısıyla bunlar da daha ziyade Karadeniz bölgesinde ve ülkenin değişik yerlerinde hanımlarımız küpe olarak kullandığını görüyoruz. Ve o bakımdan kulpsuz olarak bulmak oldukça zor. Elimizde olan ne varsa onu sizinle paylaşmaya çalıştım. Bu da şuradan görebileceğiniz gibi özellikle Reşat altının çeyrek olanı bu. Ve hatta işte küpe yapılmak için böyle üzerinden delinmiş ve bu nedenle de kulpsuz olmasına rağmen bu delik bunun fiyatını yani özellikle manevi değerini bir miktar etkiliyor. Ama bu kadar temizini de bulmak delikli de olsa çok mümkün olmuyor. Ancak koleksiyonlarda oluyor. Eğer görebiliyorsanız biraz da yaklaştırayım. Tabii küçük olduğu için çok net görüntüsü de olmayabilir. Arkasında yine Darabane fi Konstantiniye yazıyor. Yani İstanbul Darphanesi'nde basılmıştır yazıyor Arap harfleriyle. Ve altında da basıldığı tarih, yani ilk tahta geldiği tarih padişahın 1327 yine Arap harfleriyle yazıyor, rakamlarıyla. Ön tarafında da Sultan 5. Mehmet Reşat'ın Tuğra'nın sağ tarafında göreceksiniz imzası var. Bu imza da ona ait olduğunu gösteriyor. Bu şekilde bir çeyrek altın, Reşat altını. Bunun özellikle biz bu delikli olanlarından bir küpe olarak kullanılabileceği düşüncesiyle bunları küpe haline getirdik ve özellikle de Karadenizli hanımlarımız işte Rize'de, Trabzon'da bu şekilde küpe olarak kullanılıyor ve gayet de başarılı oluyor. Aslında delik olmayanlar da arkadan böyle bir çengelle yapılmış küpeler görürsünüz ama onlar o dönemde lehimle yapıldığı için maalesef bu özelliğini biraz daha bozmuş. O bakımdan çok temizini böyle bulamazsınız. İşte dediğim gibi böyle bir çift olarak size göstermek istiyorum. Hanımlarımız bu şekilde bunu takıyorlar. Genellikle bu şekilde kullanılıyor. Tabii koleksiyonda da bulunuyor bunlar. Onlar tabii ki koleksiyon yapanlar da kupsuzları az da olsa bulunabiliyor. Dolayısıyla Reşat altının çeyrek altını bu şekilde. Bu Cumhuriyet çeyrek altınından manevi olarak biraz daha farklıdır fiyat olarak. Neredeyse kupsuzları birebir ve birebirin üzerinde bir fiyatla fiyatlanır. Bu şekilde delikli olanları da 0,50 farklılığında, yani yarı yarıya farklı bir fiyatla oluşabilir. Dolayısıyla bunu da Hakikisini her yerde bulmak pek mümkün değil. Böyle çok talepli olduğu için merdiven altı basılmış olanları da var. Onlar daha ziyade bu mesela 1 gram 80 santigram ağırlığında 22 ayar olurken onlar 1 gram 50 santim ağırlığında olur. Yani aldığınızda teraziye konulduğunda baktığınızda 1,5 gramlık bir ağırlık varsa bilin ki o taklittir. Ayarı da 21 ayar ve daha aşağı ayarlar yapılabilir. O bakımdan bunu size hakiki olarak verenlere de bunun hakiki olmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Bunun yanında bunların yarımları da var ama şu anda yarım yok elimde. Bunun yerine Sultan Mecid'in yarım altını söz konusu. Bu da işte Reşat yarım da bu şekildedir. Sadece burada bir imza değişikliği söz konusu. Örneğin şuradaki imzada Sultan Mecid'in imzası var. Ama diğer tarafları aynı aşağı yukarı ve arkasında da bilindiği gibi yine Darabene Fi Konstantiniye yazıyor. Yarım da 3 gram 60 santigram ağırlığında 22 ayardır. Bunun da yine kupsuzu böyle bulunursa şeyde sarrafta veyahut da işte piyasada bunun da fiyatı Cumhuriyet yarım altının yine iki katı fiyatında işlem görür. Bu kadar temizini bulmak da pek mümkün değildir. Bazılarında şurada daha ziyade kulplu olarak yapılır. Daha önce gösterdiğim Reşat altındaki gibi. Bu kulbun çıkartılmasıyla kulpsuz hale getirilmiş olsa bile o kulplu addedilir ve dolayısıyla renginde de okside olmaktan mütevellit birazcık renk açılır, sarıya döner. Şeyler, kulpsuz olanlar biraz daha kızıldır. O bakımdan şeyde de Reşat altınlarında da ve Osmanlı altınlarında böyle özellikler de var. Buna da dikkat etmek gerekir. Bundan böyle bu seride tanıtmaya devam edeceğim. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı ve mutlu bir hafta sonu diliyorum. Hafta başında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.